E, konuğumuz C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen. Merhaba Gökçe Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi pek çok atanmayı bekleyen öğretmen hayatını kurmak, hayatını şekillendirmek için bir atama, bir tarih, bir sayı, bir şey bekliyor. E, tabii bu süreçte bakanların ne dediğinin biraz önemi azaldı. Ama en nihayetinde Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda karar veriyor. Ama bakan ne demek istedi? Yani tarih de vermedi, yanıt da vermedi ama e, konuşmasında farklı da bir ton var. Rahatsızlık edici, rahatsızlık veren bir ton da vardı. Siz ne anladınız bu konuşmadan acaba?
Evet Begüm Hanım, geçtiğimiz ay öğretmenlerle, atanmayan öğretmenlerle bir araya gelmiştik. Onları ben uzun uzun dinledikten sonra aslında bu sorunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu daha çok farkına vardım. Çünkü işin e, duygusal, ailevi, sosyal boyutunu da uzun uzun bana anlattılar. Şimdi e, herkes, bu atanmayan bütün öğretmen arkadaşlarımız bakanın ağzından çıkacak tek bir lafı bekliyor veya yetkililerin ağzından çıkacak tek bir cümleyi bekliyor, bir duyuru bekliyorlar. Neden bekliyorlar? Birincisi şu, her sene Şubat'ta bir duyuru geliyordu. Bu sene Şubat ayında böyle bir duyuru gelmedi.
Evet.
Dolayısıyla insanlar diyorlar ki ya en azından bir duyuru gelsin, atama yapmayacağız desinler. Biz de bilelim ki K P S S'ye biz tekrar gireceğiz. Zaten yaza kadar çok az bir süremiz kaldı. Biz bütün yılımızı buna göre organize ettik. Ne mesela? Yani eskiden Ö S S vardı, şimdi üniversite sınavları var. Her sene ismi değişen sınavlar. Şöyle düşünün Begüm Hanım, yani eğer bu konuyu daha önce araştırmamış olan izleyicilerim, iz-, izleyicilerimiz varsa şu şekilde ben e, anladım açıkçası, öyle aktarmak isterim. Düşünün, çocuğunuz üniversite sınavına girecek veya siz üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir sene, iki sene sadece dershane, sadece test kitapları arasında sosyal hayatınızı da bitiriyorsunuz. Başka da hiçbir şeye konsantre olamıyorsunuz.
Evet.
Çünkü herkes, sadece siz değil, etrafınızdaki herkes sizden bu sınavı başarmanızı bekliyor. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Açıklanan bir listeye göre tercih yapıyorsunuz, değil mi? Aşağı yukarı geçen sene bu okul ne kadar almıştı, bu sene ne kadar alacak? Bunu aşağı yukarı biliyorsunuz ve buna göre bir plan yapabiliyorsunuz ki buna rağmen çok stresli bir süreç.
Evet.
Öğretmen adayları, atanmayan öğretmenler şu an her sene her sene aynı şeyi yaşarken karşılarında kaç kontenjan bulacaklarını bilmiyorlar. Atama yapılıp yapılmayacağını bilmiyorlar. Tekrar aynı sınava bir sene daha hazırlanıp hazırlanmayacaklarını bilmiyorlar. Bu belirsizlik insanın hayatını mahveden bir şey.
Evet.
Öğretmen, atanmayan öğretmenler şu an neden bu cümleyi bekliyor bakandan? En azından bilelim, bizim hayatımızda öğretmenlik diye bir şey olacak mı? Biz yıllarımızı verdik, bu genç yaşta her gece ağlayarak uyuyoruz diye anlatan öğretmenlerimiz var.
Hı hı. Ama sanırım bakan da bilmiyor. Yani yanıt, e, verdiği yanıtlara baktığımızda bakan da hakikaten bilmiyor galiba.
Bakanın hem bilgisi yok hem de e, atama yapacağız diyor. Sorun da burada. Yani sizin gündeminizde böyle bir şey yoksa açık açık diyeceksiniz. O siyasi sorumluluğu da alacaksınız.
Evet.
Biz bu sene öğretmen atamayacağız deyin. İnanın daha rahatlatıcı olur. İnanın daha rahatlatıcı olur. Türkiye'de şu anda yüz binden fazla öğretmen açığı var. seksen binden fazla ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Bu ücretli öğretmenlerin yarısından fazlasının öğretmen olmadığı söyleniyor. Başka mesleklerden olduğu söyleniyor. Yani bu sadece öğretmenleri ilgilendiren bir konu da değil, çocukları da öğrencileri de ilgilendiren bir konu. Ve aynı zamanda bakan şunu söylüyor o kahkahalarından hemen önce, eğitim sistemimizin ne kadar iyi olduğunu anlatıyordur öğretmenler diye dalga geçiyor.
Evet.
Biliyor ki kimse eğitim sisteminden memnun değil Türkiye'de. Biliyor ki her gün öğretmenler Twitter'da hashtag çalışması yapmak zorunda kalıyorlar. Öğretmenler bize bunu da söyledi. Her gün Twitter'da sürekli o çalışmayı yapmak, bütün siyasilere mesaj atmak bizim istediğimiz bir şey mi zannediyorsunuz? Ama bizim çaremiz yok. Çünkü biz K P S S'ye girdik, devlet memuru olmak istiyoruz, öğretmen olmak istiyoruz. Bizim toplu bir şekilde tepkimizi gösterip talebimizi iletmemizin belki tek yolu bu. Biz bu yüzden bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Twitter'da herkesten bize gelecek bir mention'a, bir tweet'e bakıyoruz diyorlar. Ve bakan burada kahkahalar eşliğinde diyor ki evet öğretmenler sizce ne demiştir diyor gazeteci. Ve bakan diyor ki e, herhalde eğitim sisteminin çok iyi olduğuna dair mesajlar atmışlardır.
Evet.
Yani bu bu kadar dalgaya alınacak bir konu değil. Bakın çok ciddi uyarıyoruz. Ee, geçtiğimiz aylarda bir öğretmen intiharı vardı. Mersin'de seyyar satıcılık yapan bir kişi, atanmayan bir öğretmen intihar etmişti. Ve şu an bütün öğretmenler, on binlerce öğretmen e, bu kişinin ölümü ve geçmişte kaybettiğimiz bütün öğretmenlerin ölümünden dolayı ailesinden bir kişiyi kaybetmiş gibi hissediyorlar. Bana anlatırken ağladılar bu öğretmenler Begüm Hanım. Diyorlar ki biz gerçekten şu yaşımızda artık geleceğimize dair hiçbir plan yapamamaktan, evlilik hayali kuramamaktan, ailemizin dağılmasından, çocuk dünyaya getirecek miyiz bunu bilmemekten, bir mesleğimizi yapabilecek miyiz yoksa biz başka bir işe mi gireceğiz, asgari ücretli iş mi kovalayacağız, belki asgari ücretin altında iş bulmaya mı çalışacağız, artık her sene aynı sınava mı gireceğiz, girsek de e, geçen sene kabul edildiğim bölümün kontenjanı düştüğü için bu sene e, olmayacak mı? Yani bu belirsizlik bizi öldürüyor diyorlar. O yüzden bakanı ciddiyete davet ediyorum ama zaten ciddiye aldığı bir durum yok belli ki, kahkahalar eşliğinde bu şekilde anlatıyor.
Evet. Evet, işte binlerce insan yanıt beklerken bakandan kahkaha geldi, sorularda pas geçildi. Ee, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum tekrar.
Sağ olun, teşekkürler.